Yurt içinde ve yurt dışında geçirdiği günleri buraya not alalım. Şimdi bizden yurt dışında geçirdiği gün sayısını soruyor. Buna A diyecek olursak diğeri 7 eksi A olacaktır. Bir haftada 7 gün olduğu için. Toplam yurt dışında ve toplam yurt içinde yaptığı görüşmeye bakacak olursak, yurt dışında her gün 10 dakika görüşme yapıyorsa 10 çarpı A dakika görüşmüştür. Artı yurt içinde 7 eksi A gün durup her bir günde de 20 dakika görüştüyse toplamda bu kadar bir görüşme yapmış demektir. Parantezi açıp düzenleyecek olursak 140 eksi 10A karşımıza gelir. Yani toplamda 140 eksi 10A dakika konuşmuş oluyor. Soruya bakacak olursak deniyor ki toplam konuşma miktarı yurt içinde olsaydı. Şimdi 140 eksi 10A dakika konuştuk. Her bir dakikamız için x lira ödedik. Bir de bu şekilde yaptığımız tarifeye göre ödediğimiz miktar 4 kat olacak. Eşittir diyoruz. Eğer yurt dışında ben A gün kalıp 5x lirayla konuşacak olursam burada A gün çarpı 10 dakika konuşuyoruz ve 5x lira ödüyoruz. Artı yurt içerisinde 7 eksi A gün bulunuyoruz. Her birisi için x lira ödeyeceğiz. Ne için? Dakikasına. Bu yurt içindeki harcanan miktar. Bu yurt dışında harcanan miktar. Toplam konuşma süresi budur. Eğer bu sürenin tamamı yurt içerisinde harcanmış olsaydı ortaya çıkan değeri de 4 ile çarpıyoruz. Bu şekilde bunlar birbirine eşit olmuş oluyorlar. Bu denklemi çözmemiz gerekiyor. Önce x'leri her iki taraftan sadeleştirelim. Parantezi açarsak 560 eksi 40a eşittir. Burası da 50a artı 140 eksi 20a yapacaktır. Gerekli düzenlemeleri yaptığımız zaman 70a eşittir 420 bulunur. 70'e böldüğümüzde de a eşittir 6. Yani 6 gün yurt dışında, bir günde yurt içinde bulunmuştur.